Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün Beşiktaş efsaneleri kadrosu kurdum ve gerçekten çok güzel bir kadro olduğuna inanıyorum. Ama ondan önce videonun hemen altta açıklama kısmında Galatasaray efsaneleri kadromu ve Fenerbahçe efsaneleri kadromu bulabilirsiniz. Onları da izleyip göz atabilirsiniz. Şimdi haydi bakalım nasıl bir kadro olmuş. Şu an karşınızda Beşiktaş efsaneleri kadrosu var. Demba Ba daha yeni geldi. Yani FIFA'da daha önce yoktu biliyorsunuz, Çin Ligi'nde olduğu için Çin Ligi'ndeki oyuncular bulunmuyor. Çıkardılar ve çıktığı gibi koydum takıma. İşte Demba Ba bir sene oynadı ama gönülleri fethetti. Adına tezahüratlar, şarkılar, türküler yapıldı. Mario Gomez tabii ki o da geçen sene Beşiktaş'ın şampiyonluğunda çok büyük pay sahibi. Ve Manuel Fernandes gerçekten uzun yıllar Beşiktaş'ta oynadı. Beşiktaş'ın yükünü çekti. O gittikten sonra Beşiktaş daha bir şahlandı. Onu söyleyebiliriz ama gerçekten onun zamanındaki takımın en iyi oyuncularındandı. Solda Olcay Şahan var. Trabzonspor'a gitti ara transfer döneminde. Tabii ki Quaresma tartışmasız, yani Beşiktaş'ın son 10 yıldaki en çok forma giyen adamlarından birisidir. Kesinlikle gitti, geldi, sonra tekrar geldi falan. Uzun zamandır bu formayı Gururla ve hakkını vererek taşıyor. Talisca var. Orta sahada Talisca mı Oğuzhan mı diye çok kararsız kaldım. Elimdeki kartın reytingi daha yüksek olduğu için Talisca'ya koydum ama Oğuzhan da yedekte, hemen onu maçı içerisinde değiştirebilirim. Tabii ki diğer bir oyuncu da Atiba. Yani Atiba Beşiktaşlar için ayrı özelliği olan bir oyuncu. Ve tabii ki bu takımdaki yeri de garanti oyunculardan birisi. Şimdi defansta bu sene gerçekten iyi oynayan Marcelo'yu koyacağım. Fenerbahçe maçında şanssız bir an yaşadı ama bir maçta çöpe atacak değiliz bütün sezonu. Thomas Sivok var. Sivok da uzun yıllar Beşiktaş forması giydi. Sonra şu an Bursaspor'da oynuyor. Onu koydum. Ve Roberto Hilbert var. Aslında sağ bek oyuncusu. İşte stoper yerine koydum biliyorum ama Hilbert'i de buraya koymayı istedim açıkçası. O da iyi bir futbolcuydu. 3 sene kadar yaklaşık Beşiktaş'ta kaldı. Kale Beşiktaş için çok sorunlu bir yer. Çünkü her sene birileri geldi gitti geldi gitti değişti. Ama bu sene gerçekten Fabri hani Beşiktaş taraftarının sevgisini kazanmış gözüküyor. O yüzden Fabri'yi takıma koydum. Şimdi yedeklerde çok sürpriz isimler var. Bir miktar para artı Holosko. Holosko şu an Avustralya Ligi'nde oynuyor. Onu aradım, direkt bulunca çok sevindim. Yani çok ilginç bir adam. Sürekli uzun yıllar Beşiktaş'ta transfer malzemesi olarak, futbolcudan çok transfer malzemesi olarak kullanıldı ve biri işte bir transfer yapılacağı zaman bir miktar para artı Holosko öneriliyordu. Bobo var. Bobo da şu an Sydney'de, o da takım arkadaşı beraber Holosko ile. İkisi zamanında Beşiktaş'ta forma giymişti. Jose Sosa var. Gidişi Mario Gomez'e göre daha kötü oldu ama o da geçen sene şampiyonluktaki çok büyük pay sahibi oyunculardan birisi. Abubakar var. İlk başlarda gerçekten eleştirildi ama sonra attıkça attı, attıkça attı. Gökhan Töre var. Oğuzhan var. Oğuzhan'la Talisca çok kararsız kaldım ama dediğim gibi Talisca'yı seçtim. Oğuzhan'ı da sonradan alabiliriz. Necip Uysal var. O da uzun zamandır Beşiktaş forması giyiyor. Cenk Tosun var. Ersan Gülüm var ve Tolga Zengin. Tolga Zengin tabi herkes tarafından seviliyor mu Beşiktaşlar tarafından bilmiyorum ama onu da koymak istedim. O da uzun yıllardır Beşiktaş formasını taşıyor. Evet, kadro böyle. Şimdi teknik direktörü unutmuşum. Onu da hemen koyacağım. Ve hoca tabii ki Şenol Güneş. Şenol Güneş'i de koyduk. Hocamızı koyduk oraya. Şimdi bakalım bir maç yapacağız. Bakalım efsane Beşiktaş kadrosu nasıl oynayacak? Haydi başlayalım. Evet, rakip geldi. Haydi çocuklar. Mario Gomez ve Beşiktaş efsaneleri başa başladı. Yavaş. Talisca. Gerçekten duran top ustası. O süper pas. Ricardo Quaresma. Quaresma içeri. Au, Zouma'dan geçse, Zouma'dan geçse vuracağız kafayı ve daha maç. Fabricio sen ne yapıyorsun orada ya?
O niye kullanıyor? Manuel Fernandes kornerini atıyor. Yıllar sonra Beşiktaş formasıyla Demba Ba. İçeri bol bol orta yapacağım çünkü iki tane tankım var. Mario Gomez ve Demba Ba var. Coutinho geçti. Vurdurmayın lan. Lan. Golü yedik. Bizim yapmamız gerekeni onlar yaptı. 1-0 yenik durumdayız. Defulu. Marcelo'yu çalımladı geçti. Tamam olacak. Fernandes. Talisca Gomez. Gomez çalımını arttı. Manuel Fernandes. Demba Ba. Demba Ba. Demba Ba. Demba. Abi. Ya nasıl oluyor ya? Nasıl oluyor? Bomboş kale vuracaksın, gol olacak. Gidiyor adamın ayağına ya. Orada pas attım. Çünkü pas atmasam kaleci çok yakın mesafedeydi ve golü kurtarabilirdi. Demba Ba tekrar. Demba Ba. Demba Ba. Ver coşkuyu, ver müziği. Beşiktaş formasına golle dönüyor. Gerçekte nasıl Başakşehir maçında golle döndüyse Ultimate Team'e de golle dönüyor Demba Ba. Bakın aldı. Hızlanması çok iyi. Fiziği çok iyi. Karşı karşıya kaçırmadı. Beraberlik geldi. Demba Ba. Güzel çıkıyor Beşiktaş. Atiba. Anderson Talisca. Talisca. Quaresma. Allah'ım şiir. Vur. Abi. Sonra diyorlar ki FIFA'ya niye sövüyorsun? Neden sövmeyeyim? Bu nasıl pozisyon? Bir kere geldi gol oldu. Bizim kaçıncı hatamız? Güzel bir kandırık yaptık orada. Manuel Fernandes. Manuel Fernandes. Manuel Fernandes. Manuel Fernandes. Hoca ya, hoca ya. Faul yok mu orada? Penaltı yok mu? Diyeceğim de yok. Federasyon. Ah, ayağından açtı. Mario Gomez. Mario Gomez. Mario Gomez. Demba Ba Loris. Abi ya. Top yine bizde. Fernandes. Fernandes. Bakın yine şutlar. Rakip bir şutta bir gol, biz 5 şutta. Ki fazlası var yani kaçanlar. Quaresma orada. Ortalatma. Abi bu nedir ya? 2 orta 2 gol ya. Kim lan orta saha? Kim o? Anderson Talisca.
Talisca. Talisca. Talisca. Talisca. Talisca! Orta sahadan aldı getirdi topu, 2-2 oldu. 2-2 oldu. 2-2 oldu. Anderson Talisca. Ben ama onun gibi yapmayacağım. Onun gibi yapmayacağım. Şu an golü izlettirmeyeceğim. Daha bekliyoruz. Dur bakalım dur. Rakip baskıyı kurdu. Kapın alın topu. Coutinho. Abi böyle bir saçmalık yok ya. Abi bu nasıl bir defans ya? Bu nasıl bir kale ya? Abi 3 orta geldi, 3 kafa. Gerçekten inanılmaz. Ah. Vallahi kaybetti gerçekten inanılmaz bir şekilde. Bilmiyorum sonradan şut çekti mi? Bakacağım. Bakacağım gerçekten sonradan şut çekti mi? Vallahi kaleye bulan 3 şut var. 3 orta, 3 gol. <laughs> İnanılmaz bir şekilde yenildik. Neyse bir maç daha yapacağım. Bakalım o maçta neler olacak arkadaşlar. Evet, ikinci maç. Bu sefer Ersan Gülüm'ü aldım. Roberto Hilbert'in yerine Marcelo'yu da ortaya çektim. Çünkü geçen maç rakip hiçbir şey yapmadan bana 3 gol attı. 3 orta, 3 kafa. Ricardo Quaresma, Anderson Talisca, Manuel Fernandes, Fernandes. Baskıyı kurduk. Fernandes. Dembaba. Gene hızlı başladık. Gene hızlı başladık. Aa, Fabricio kullandı. Koş kaleye, koş kaleye. Kaleye koş. Ben unuttum onu. Atiba. Ama kaybetmeyin oralarda. Aha. Kaptık. Mario Gomez Chesney. Süper pas. Mario Gomez. Oo. Çok saçma bir şey. Ya abi yine bakın unuttum ya. Geç Fabricio geç. Manuel Fernandes. İçeri baktı. Ön direğe doğru. Vur ona. Gomez. Ulan o nasıl şut Gomez. Yetiş. Olcay. Çok sağlam baskı. İçeri. Abi ya sinir oluyorum ya. Ön direkte adam var, niye arkadakine gidiyor? Niye arkadakine gidiyor? He? Oğlum top kaptıkça adamlara gidiyor. Kaç kere top kapmam lazım? 5 kere falan mı? Talisca.
Fernandez. Fernandez. Fernandez gol! Süper gol! Süper çıktı kontraya. Manuel Fernandes attı. 1-0 oldu. Çok güzel o pası atan Atiba'ydı sanırım. Muhteşem pas geldi Manuel Fernandes'in önüne. Ventura hızlı dönün. Güzel döndü. Takım iyi döndü bu sefer. Sivok orada müdahale etti. Attırmayın abi ona ya. Atiba yine orada. Mario Gomez çok güzel oyunu kurdu. Ricardo Quaresma. Quaresma güzel çalım. Atiba. Orada Dembaba. Dembaba. Allah'ım gole bak. Allah'ım gole bak. Muhteşem gol. Brezilya mısın? Barcelona mısın? Gole bak gole. Bakın paslaşmalar. Paslaşmalar muhteşem. 2'yi bulduk. Muhteşem bulduk 2'yi. Muhteşem. Evet, rakip oynamayı bıraktı. Şöyle Mario Gomez'le de golümüzü attık abi. Arkadaşlar rakip şu an oynamıyor. Yapacak bir şey yok. Çok güzel bir... Aslında iki maç da benim için çok eğlenceliydi ama adam oynamaya başladı 3-0'dan sonra. Haydi bakalım. Şimdi madem oynuyorsun, şimdi gizli silahlarımızı sokacağız abi. Mario Gomez'i çıkarıyorum. Bobo. Quaresma'nın yerine Holosko. Fernandes'in yerine de Jose Sosa'yı sokuyorum. Hadi bakalım. Lan. Abi. Tövbe tövbe ya. Ulan önündeki adama topu atamadın lan Fabri. Lan böyle bir bal yok. Bonaventura'nın önünde kaldı. Kapat, bravo Fabricio. Bravo sana. Talisca da sakatlanmış. Değiştirme hakkımız da dolu. O Talisca'dan süper pas. Güzel geliyoruz. Muhteşem bir ara pası. Abi sen onu nasıl atamıyorsun Sosa? Gülüm bravo ya. İşte bakın stoper böyle olacak. Hilbert bitirdi geçen maç bizi. Bakka aman diyeyim. Aman diyeyim geçmesin. Bonaventura. 3-2 bizi strese sokar. Sinire sokar. Muriel. Yapmayın. Jose Sosa. Ulan Sosa bir topu atmadın hayırlısıyla. <sighs> Sonunda kazandık. Güzel oynadık, kazandık. Ve Beşiktaş Efsaneler kadrosuyla da videomuzu tamamladık. Sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar şunu istiyorum sizden. Lütfen bu videoda da 600 like'ı geçelim ve bundan sonraki Bundan sonraki efsaneler kadrosu hangi takım için gelsin? Lütfen yorum kısmında belirtin. Ve en fazla like alan yorum hangi takımsa onu yapacağım. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Adamsınız.